Setlerde oyunculuğa çalışmışlar. Yanlış oyunculuğa çalışmışlar yani. Mesela Yusuf Yazıcı Yemek Sepeti reklamındaki kadar güzel futbol oynasaydı muhtemelen Galler'i üç bir falan yenmiştik.
Ya da Meri.
Ya da ya da ama Merih'in çok bilmiyorum.
Mavi reklamında. <laughs>
İlk maçta, ikinci maçta kesildiği için ben yani abi onun yerine uzun top oynayan bir takıma sen bir yetmişlik Kaan Ayhan'ı koyarsan neyse.
Gerçi oynamadı aynı.
Çok da futbol bilgimizin şovunu yapmayalım burada.
<laughs>
<laughs>
yetmiş sekize düşmüş bu arada fark.
Fark geliyor geliyor. yedi şey falan kaldı. yedi sekiz tane sandık kaldı.
Alkolün bardakta durmasını mı seviyorsun?
Alkol derken pardon.
İçmeyecek miyiz? Şey, pardon alkol değil.
Pardon. Lütfen.
Nar, nar suyu.
Benim olduğum ortamda lütfen. Lütfen.
<laughs>
Afiyet olsun size. Ben şey yapmıyorum. <laughs>
Köşede bekletiyorum.
Arkadaşlar banyonuza girin, ben zaten gideceğim birazdan. Dediğim gibi burada bir takım business'sal durumlar var.
Banyonuza girin.
Bir sizi göreyim dedim. Bir de bu akşam bir haber vereceğimin haberini vermek istedim. Haberin haberini vermek istedim. <laughs> Artık P R'ım böylesi. Fark seksen sekiz altmış sekizde yükselmiş. Ya kapanır, siz rahat olun. Biz güveniyoruz. Biz kırmızıya güveniyoruz. Sarının yanına en çok yakışan renk hangisi ise o olsun kardeşim. Bu da son cümlem.
İşte bu. Bu kadar ya.
İşte bu.
<laughs>
En çok yakışanı alalım. Ee, görüşelim aslan. Görüşürüz. Banyoya giden arkadaşlar saatlerini kaçırmasın. Bakalım ne neler olacak göreceğiz. Göz altlarıma bir şey olmadı. Göz altlarım zaten on üç senedir falan böyle arkadaşlar. Artık her yayında bunu sormayın. Çünkü bu yani default.
Gel abi güzel kokteyl yap.
Default'u bu. <laughs> Ya söyle ya, şaka yapıyorum.
Yok ya ben sana
Şerefe beyler.
Güzel günler için arkadaşlar.
<laughs>
Derin işler çeviriyoruz abi burada. Gel konuğumuz ol, canlı yayın yapıyoruz.
Benden şey, e, şey Eren'den sana da mı geçti? Merhaba, afiyet olsun.
Hangisi abi?
Merhabalar. Teşekkür
Teşekkürler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
ederiz. Sağ olun.
Gel beraber olsun, buyur.
Hemen fazladan şat bardağımız var abi.
Ne var ne yok?
Aynen boşta var.
Bizzat Fatih'le ben hazırladık.
Neyse arkadaşlar, dergahımıza büyük abilerimiz geldi.
Bizzat. Aynen abi.
Saygıdeğer abilerimiz. Ben yayını burada bitiriyorum. Haberlerimizi bekleyin.